Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin seyyidina ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab-ı Resulallah, meded ya Meşayih Destur. Ve ala şallah Fazla Hasan Şeyh Muhammed el-Hakkani meded. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yuhibbûne teşî'el fahişe lezîne âmenû lehum azâbun elîm. Ev kemâ sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle <clears throat> buyuruyor. Bu kötülüğü yaymak isteyenlere, insanlar arasında onların cezası acı olacak diyor Allah Azze ve Celle. Şimdi bunlar insanları yoldan çıkar, kendileri yoldan çıkmış, başkalarını da cehenneme tek başına gitmesin diye ne kadar fazla insan cehenneme giderse o kadar kendilerine fayda var zannederler. Halbuki öyle değil. Öyle Allah Azze ve Celle her yoldan çıkarttığı adama da onun cezasını yükler. Onun için şimdi lüzumsuz insanlar çok, zararlı insanlar çok. Onlara ne yapacaksın? Onlara muhatap olmayacaksınız. Onları kale almayacaksınız. Onlara cevap vermeyeceksiniz. Şimdi şey çıkmış, son moda herkes konuşuyor, bir yere koyuyor. Adamın teki kimse ne bilir ne eder o konuşan herifi, artık kadını. Ona kalkıp bu böyle dedi diye orada yazar, bunun cevabı şöyledir de. Sen o pisliği insanların kafasına koymuş olursun, ondan sonra e, bunu temizleyeceğim diye uğraşırsın. Hiç ona muhatap olmayın. Böyle insanlara e, cevap vermeyin, onlara bakmayın, baktırmayın. Bu mühimdir çünkü işte bu adam şöyle kötü söylüyor e, İslam hakkında, şöyle kötü şey söylüyor tarikat hakkında, şöyle bu Peygamber Efendimiz hakkında, sahabelerin hakkında şöyle diyor, böyle diyor diye söylersin, millet de Onu tanımadığı halde bu vakit e, epeyce sen bilerek, bilmeyerek tabii büyük bir hata işlemiş oluyorsun. E, Allah muhafaza etsin. Bazı insanları da yoldan çıkarmış olabiliyorsun yani. Onun için böyle insanları hiç muhatap olmayın. Onlara cevap vermeyin. Onlara bakmayın, etmeyin. Ne derse desin. Tanımıyorum. Çoğu insanlar gelip şu adam falanca adam şöyle şöyle tanıyorum. Ya kimdir bu adam, ben zaten tanımıyorum. Sen nereden çıkarıyorsun? Ben tanımadığım insanları karşımıza Allah'tan ne vaktimiz var, ne onlara cevap verecek, vermek isteriz. İstemeyiz yani onlara cevap verme. Çünkü şey olunca insanlar merak eder. Zayıf olan, imanı zayıf olan imanını da kaybeder. Allah muhafaza etsin. Onun için böyle kötü şey, kötü bir şey insanı tanıtmayın. Ona ehemmiyet vermeyin. Onun cevabını Allah Azze ve Celle verir, melekler verir. Ona cevabını sana gerekmez. Onun e, kalsın, saklı, kapalı olsun üstü. Açma, pisliği açma, pisliğe bulaştırma insanlara. Allah muhafaza etsin, şerlerden muhafaza etsin böyle insanların. Amin Allah tevfik. El Fatiha.